Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere Xiaomi Vacuum Mop isimli bir robot süpürge var. Onu inceleyeceğiz. Şimdi bu şarj kullanımındayken hem mobil uygulamasını hem de bir kısa bir temizlik turu açacağız sizlere. Evet arkadaşlar, telefonda kullandığınız mobil uygulama bu. Bu hem iOS hem de Android marketlerde Mi Home diye geçiyor. Burada arkadaşlar şöyle logosunu da göstereyim size. Mi Home uygulamasında bizim süpürgemiz şu şekilde. İsim verdik ona Sebastian diye. Ona girdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle. Öncelikle şarj durumu. Mesela yüzde elli ikide şu anda şarjı. Şu an süpürgeyi arıyor. Heh, bu da arkadaşlar evimizin haritası. Şu an bulunduğumuz yer görmüş olduğunuz gibi. Şurası oturma odası. Oturma odasının üstü şurası mutfak. Şurası. Şurası banyo, yatak odası. Diğer küçük odalar bunlar da. Daha önce süpürgeyi kaldığınızda evi şöyle bir tur attırırsanız evin haritasını çıkartıyor. Şu anda şarj olduğunu gösteriyor şu. Ve biz birazdan temizliği başlat dediğimizde makine yerinden çıkacak.
I'm starting the cleanup.
Ve şöyle temizliğe başlayacak. Örnek olarak şöyle bir şey yapalım, test yapalım. Şöyle elimde bir parça var arkadaşlar. Bunu atıyorum. Şöyle almadı. Bir daha bir çekeceğim. Denk gelmedi herhalde ilkinde. Bir daha gelsin şöyle bir. Şuraya. Yine almadı.
Durdur şimdi, durdur Erman, dur. Durdur.
Cleanup pause.
Şuraya bıraktım. Şimdi cihazımız geliyor. Ve gördüğünüz gibi aldı. Ve daha sonrasında odada bu şekilde bir tura çıkacak. Bu arada engel sensörü var. Herhangi bir engelde. Ayrıca bir yandan da mobil uygulamada nerede olduğunu görebilirsiniz cihazın. Şu an gördüğünüz gibi engel gördüğü zaman kıyılardan almaya devam ediyor. Sonra yine çizgisine devam ediyor. Bu arada arkadaşlar bu cihaz evde Wi-Fi'ye bağlı olduğu zaman siz evin dışında olsanız bile uzaktan başlatabilirsiniz telefon komutuyla. Hani siz dışarıdayken de atıyorum eve gelmeden bu cihazı başlatabilir. Eve geldiğinizde evi süpürülmüş şekilde bulabilirsiniz. Yine bir engel testi yapacak olursak şöyle halıya da kendi kendine çıkıyor ve temizliğe devam ediyor. Bu cihazın fiyatı hepsi buradan temin etmiştik. Cihazın fiyatı o zamanlarda iki bin yedi yüz civarındaydı. Ancak zaman zaman indirime giriyor arkadaşlar. Mesela biz yeni tarihli baktığımızda iki bin dört yüz T L civarındaydı. iki bin dört yüz altmış T L'ydi. Daha yeni baktık. Yine görüyorsunuz burada. Engel olması halinde yine halı gibi engeller de çıkıyor. Ve temizliğine devam ediyor. Bu arada bir de cihazın turbo modu var arkadaşlar. Şu an turbo modda çalışıyor. Bunun dışında güçlü, standart ve sessiz var. En iyi çekişi şu anda turbo modunda yapıyor arkadaşlar. Ama tabii turbo mod çalıştırdığınız için de daha çok şarjdan yiyor. Bunun dışında ıslak temizleme de yapabiliyor. Yine vileda yapar gibi. Ancak şu an ıslakta değil. Ayrıca şöyle söyleyeyim, halıda yapmıyor ıslak temizliği. Sadece düz zeminlerde yapıyor. Halıya çıkmıyor o zaman. Islak modda. Yine evinde bu arada temizlediği yerleri şöyle koyu olarak görebilirsiniz. Temizliğe devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu an ne kadar temizlemiş? üç metrekare temizlemiş. iki dakikada üç metrekareyi temizlemiş. Şarj durumunda şu an yüzde yirmi sekizde. Bu arada yine evin haritasını çıkardıktan sonra istediğiniz odayı temizleyebilirsiniz. Yani direkt mesela atıyorum şu odaya gidebilirsiniz.
Cleanup paused.
Git diyerek. Heh, şu an seçiyoruz mesela. Nereyi? Mutfağa gönderiyoruz. Mesela şu alanı temizledik. Temizle dediğimiz zaman oraya gidecek. Ama biz yine devam edelim burada temizliğe. Başlat dediğimizde yine
I'm starting the cleanup.
komutu aldıktan sonra gidiyor. Cihazı biz durdurduğumuz için temizleme zamanını yine sıfırladı.
Cleanup paused. I'll continue the cleanup.
Temizliği arkadaşlar yaklaşık yani bir sekiz metrekarelik odada bu şekilde devam ettirecek. Eğer ki temizliği bitirmek istiyorsanız veya atıyorum misafiriniz geldiğinden cihazı kapatmak istiyorsunuz. O zaman da şurada stop tuşu var arkadaşlar. Ona bastığınızda size Türkçe uyarı veriyor.
Returning to the dock to charge.
Bu uyarıdan sonra da tekrardan yerine gidiyor alet. Kendini şarj etmeye. Şöyle şarj standına yavaş yavaş yanaşıyor. Evet, bu kadardı arkadaşlar.
Charging.
Şu an şarj modunda. Şu ışıktan da görebileceğiniz üzere. Evet, bizden bu kadardı. Kısa bir kullanım videosu çekelim dedik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.